Maraz Ali Gidin ekibi miyiz biz?
Çok geçmesi bekliyor.
La bu ne? Çalılar hep bacağıma batıyor kanka. Eldiveni kes gariban şopar. Eldiveni yırtıyorum kocanın atleti gibi.
Semih Saygıner gibi oldum lan.
Sami Cenk gibi oldu. <laughs> Bir dakika Hamza.
Efendim bir dakika susam.
Kadınlar o alnını emdirmeye utanmıyor mu? Çeksene şurayı.
Çeker misiniz? Suçlu değilsen niye kaçıyorsun?
Alnımı emdirmedim.
Bir de oraya fondöten sürmüş.
Alnımı emdirmedim. Vakumlu bir şey tuttum oraya.
Daha kötü. Al emdirmen daha iyi. Sen niye alnına bir şey tutuyorsun?
Hacamat yaptırdım.
Ananın. Karim Benzema mısın sen? Bu anlam yüklemeyin kendinize.
İlla Karim Benzema mı olmam lazım?
Karım ederim.
Etsene kardeş.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hadi sen.
Hadi.
Hadi.
Oğlum.
Geliyor.
Nam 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 vurdum hepsine.
Malın oğlu ya.
Oğlum o şarkı neydi ya? O şarkı yeni mi çıktı? Ben bu şarkıyı ilk kez duydum.
Evet, yeni çıktı.
Atsana o şarkıyı da dinleyeceğim bu bitince. Atsana chat'e falan bir bakayım.
Çocuğu ne yapıyor? Kanka düşmeyecektim.
B12 eksikliğim patladı, ben dinlemişim belli ki bunu.
Ay.
Bizim yanımızdakiler düşmez. Alkış istiyorum buraya.
Destekleyin beni.
Helal kral.
Mezeloğlu ben, nasılsınız?
Salyangoz ezdi.
Salyangoz olsam ezildiğime değil de şu ayakkabılı bir piçin beni ezdiğine üzülürüm.
Jordan bir hocam.
Saygı bir gidek.
Bu saygı bir.
Bu da saygı iki adamı.
Sağlık personelleri de sever.
Nasıl sever?
Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Farklı hislerdeyim şu an.
Ne gibi?
Jim Carrey.
Mim girecek.
Jim Carrey'nin psikolojisinin bozulduğu dönem ya. Aklıma geldi.
Abi, bugün ambulans şoförü oluyorum lan.
Okay. Let's go. Lecet.
Hayırdır bari dedi gibi hayırdır.
Video çekiyorum ya.
Ne oldu?
Video çekiyorum ya.
Ne oldu lan burada az önce, ne yaşandı ya?
Ben yanlış bir şey mi yaptım onu anlamadım.
Kardeşimiz dünyanın en zor mesleklerinden birisi ambulans şoförleri. Kim ulan?
Bu Elon Musk.
Trafikte gördüğümüz siren çalıp onu mu anlatayım size, bilmiyorsunuz mu?
Kartal'ın seni hiç görmedim ha.
Buradaymış ya, gördün ya abi.
İkinci kameramız nasıl?
Ne yapıyorsunuz da korsan mı çek?
Üzülerek söylüyorum, farkında olmadan hırsızlık yapıyor.
Sana zahmet. Ver ben çekeyim.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Baba videoda. <laughs> Bir de gidelim vesikalı. Yolla bir yolla. Vaka bekliyor. Oo vaka ya MB. Yolla.
Sağlık ekibi. Oğlum araba vuracak çocuğa.
Araba vuracak lan dur.
Geziyorum gezegen.
Ya videoyu amına koyayım.
112 ve bu adamlar
Shitpost gibi her an her şey çıkabilecek gibi duruyor videoda.
Ve o bir saniye bile size çok yüksek gelebilir. Allah'ım kimsenin başına vermesin. Yaşayanlara da yardım etsin diyoruz. Biz de bugün bu zor mesleği deneyeceğiz. Tabii ki de kendi kurduğumuz senaryolarla. Gidip de bir hastayı almayacağız. O hasta bizim elimizde yaşamaz. Ekip arkadaşlarımız bugün farklı goller, farklı farklı olaylardan dolayı ambulansa ihtiyaç duyacak ve ben Caner Gel.
Cristiano gel.
Sonuçta tek başına şoför gitmiyor. Hem arabayı sür hem adamı al, arabayı yükle. Sıkıntı olduğu için arkada hemşirem olarak Caner olacak. Ve biz bugün insanları kurtaracağız. Ya oğlum.
Konuşmadık ama biz zafer işareti.
Baba bunu yaptıysam sen de onu yapacaksın. Arkama geçmeyeceğim böyle.
<laughs> Caz de, caz de yapıyor.
Devasa bir araç, her yerden kaçıp girebilmelisiniz. Çünkü dediğim gibi sizi...
Benden başka siken oldu.
Burayı kessin.
Söyle yağmur çamur değme.
Sizi bekleyen insan normal bir insan değil. Yaralı veya zor durumda. Çok büyük sorumluluk, şoförlük ve soğukkanlılık gerektiren bir meslek. Heyecan yapamazsın. İkinci bir şansın yok. Bugün bunu deneyimlemek için bir ambulans kiraladık. Bu legal mi hiç bilmiyorum. Hemen ambulansımıza geçelim.
Oğlum ambulans kiralanıyor mu kanka ya? Ambulans harbi kiralanıyor mu?
Ben kimseye kiralamazdım.
Kanka sen ambulans o zaten niye kiralayasın kanka, onu demiyorum yani.
Hayır, devlet olsam izin vermezdim yani.
Ama bu adam da video çekmesin mi şimdi, ben yayında ne izleyeceğim kanka? Öyle de düşünmek lazım yani biraz da.
Bu şekilde hepsi aynı değil mi zaten? Ne şekilde olabilir? Allah'ım ne olur bu ambulansın içinde gitmeyeyim eve. Gelin bakalım. Oo. Yalnız kükürt miktarı çok düşük, dizel kullanılıyor. İbrahim Tilaver'i niye az kullanalım? Bak şurada bir demir var. Gidiyorsun ya. Buraya tutunarak hasta yolda. Anahtarımız şu şekilde, büyük bir arabaya göre gayet güzel. Araba tanıtıyorum şaka gibi. Ambulans bulmuş.
Polis geliyor, polis geliyor.
Şaka yapıyor.
Vallahi polis geliyor.
O polisse ben ambulans. Sen benim yanıma gel de araba vurmasın. Yanımızda iki kişilik bir yer var. Bu büyük Buraya atarsın mesela giderken değil mi?
Biri geliyor, biri geliyor.
Zamazingo. Zamazingo. Zingo za. Zingo.
Zingo.
Amına koyduk marşı. La, oğlum bununla ben bağırmam.
Hey, hey.
Oğlum bu merkeze gidiyor olmasın?
Yok lan şu.
Kanka hiç sormadık.
Hayır ondan değil. Kırmızıyı açmam. Bağır.
Yapma lan.
Hey, hey.
Dur bakayım.
Lan dur insanlar yapma. Burada sirenlerimiz varmış Bekir sayesinde fark ettik.
Bağır abi.
Yapma.
Bir bağır sen bağır. Onu açtım ben.
Tamam bir bırak. Sen
nereden öğrendin orospu?
ETS'de ambulans modu yapıyordu.
Nereden öğrendin böyle numaraları ha?
Evet.
Çok gidiyor.
Beni duyuyor musun sen? Haydi yaylaları. Çok gidiyor oğlum. Harbi gidiyor dışarı. Hemen arkasına da bakalım, sonra ilk vakamıza gideceğim.
Bir bak Allah'ını seversen.
Yapma.
Bir basayım da. Lan hangi tuştu?
Yapma.
Tamam.
Oğlum bırak.
Hayvanseverleri götüreydiniz hastaneye.
Bagajımız şu. <laughs> Aynen bagaj ama insanların konulduğu yer. Hastayı yatırdığımız yer burası. İsterseniz yere de o sana kal. Örneğin yat sen şimdi. Geldi lan, ne oluyor lan bu adam ne? Bunu niye yaptım? Şoka gelsin, kendine gel.
Oksijeni ver. Amına kodumu çocuk.
Doktor. Doktor.
Kalbini. Aç kalbini.
<laughs>
Ya buradan adam düşerse virajda mirajda bunun kemeri yok mu?
Yapma, saçmalama, aşağı inelim.
Dur oğlum ne olacak?
Hayır.
Seni mi
Hayır.
Yanında biri durmuyor mu ya?
fırlatacak zaten iki tane adam binmiyor mu yanına? Biri böyle tutacak.
Ebelik amı.
Tamamen göstermeyelim, vakalar bekliyor. Şu an hemen gitmemiz lazım. Hadi! Senin arkada olman gerekmiyor mu?
Hayır, önde oluyor paramedikler, ben paramediyim.
Oo.
Paramediyim oğlum ben, ne yapayım?
Dininiz imanınız para olsun. Gittim Şişli Eftel'e ameliyat olayım. 3000 lira para istediler o zaman parası. Benim şu dalak yok.
Gelmedi amına koyayım bir türlü.
Aşırı heyecanlıyım, ben ambulans kullanıyorum. An ihbar geldi bak tam şimdi. 112'den gördüğünüz gibi adam metçi çıktı Rıza Baba deyip gülücük atmış konuma. Büyük ihtimal bir uyuşturucu krizi söz konusu. Bu hissi yaşamamız lazım.
Hadi gidelim hadi hadi.
Gideriz İbrahim, gideriz.
Adam bekliyor.
Hele bir Reisimiz burası, aldığımız hastayı buraya getirmek zorundayız.
Bahar gelsin gideriz.
Sürebilecek mi acaba ya?
10, 20, 30 dakika olmak üzere challenge yapacağız.
Çok merak ettim şu an.
İlk vakamızı 10 dakikada getirmemiz gerekiyor. İkinci 20, üçüncüyü de 30.
112 gülücük.
En uzağı üçüncü o yüzden. Bunu siz anlamadınız mı ya? Arabayı çalıştırdığım gibi başlat.
Başladı başladı.
Şu an değil.
Kanka öyle bir şey mi var ya?
Ben bir koltuk ayarı yapayım. Deli.
Ne diyor?
Kaç ton araba kullanıyorum. Bir beni germe.
Kaç ton?
Ananı ambulansla da sanayiye düşeceğim. Heh tamam. 3, 2, 1 başla. Silecek nerede? Ama oğlum çok hızlı gidiyor bu araba.
Oh siktir.
Lan kornam da çok ha.
Oğlum çok fena la.
Hazır böyle bir şey yapıyorken söyleyelim, ambulansların arkasına takılmayın.
Bakın en profesyoneller bile.
Ambulansı gördüğünüz an yol verin.
Orospu çocukluğu yapmayın.
Doğru.
İçinde sizin de bir yakınınız olabilir.
Doğru, helal olsun.
Bunlar çok önemli şeyler.
Adam bir yandan eğitim veriyor, bir yandan bakıyor, helal olsun Barış.
Geç geç geç. Dayı mesela ambulansı mahvet.
Mertcan, Barışcan.
Ambulans trafik bekliyor.
Ne diyorum ya ben?
Lan gene aynı yere geldik. Biz adamın önünden mi geçtik?
Kim aklıma geldi acaba?
Lan ben navigasyona bakmadım ki sen takip edeceksin diye.
309. Burası. Bak parkta yatıyor, parkta yatıyor.
Aha. Hemen hemen hemen. Önce bir durumuna bakacağız. Hemen sedye çıkarma. Yok abim sağ olun. Kardeşim iyi misin sen? Dur canım.
Oğlum ne oluyor bana?
Salına salına yürü.
Öyle mi yapıyorlar?
Kuşağı mı var abi?
Mesela uzak duracaksın. <laughs> Öyle mi? Tamam kardeşim gel biz seni götür.
Siz beni niye götüreceksiniz ki abi?
Kanka biz polis arayalım. Niye çağırıyoruz? Biz bununla niye muhatap oluyoruz ki?
Diğer tarafta da Minecraft kanalına intro çekilişi yapıyor. Bak gördün mü? Sağ tarafta da eline almış kamerayı.
Ben bunu resmi hallederim. Böyle konuşarak halletmem.
Bir anda adamı al bindir arabaya.
Öbür taraftan da diğer eleman öbür povu çekiyor.
Ben koltuğa geçiyorum.
Bak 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 bak.
Nutella attınız lan.
Ulan bu çocuğu ayağımı sıkma.
Kapıyı açsana. Oç. Tutamıyor. Tutamıyor.
Al onu içeri. İnsan mı kaçırıyoruz, ambulanslık mı yapıyoruz?
Ben aldım.
Sus, bütün mahalle ayağa kalktı. Orospu çocuğu.
Sus, camı kapat, camı tükürüyor, tükürüyor.
Geliyor geliyor, kapat.
Tükürüyor, tükürüyor.
Lan beni arkaya getirme ana. O adam madde krizinde değil mi?
Alalım bir tane.
Verek sussun.
<laughs>
Ne oluyor abi?
İnsanlar gerçek san toplandı. Bu niye bu kadar gerçekçi oynuyor?
Kaç yıldır takip ediyoruz. Aynı yerde oturuyoruz.
Harikasın kardeşim ya.
Hasta ölüyor ama şu an. Süpersin, kendine çok iyi bak, teşekkür ederim. Oğlum adam inmiş buraya gel.
Oğlu, el oğlu, orman.
Kemiklerimi kırdılar. Gene ölmedim lan. Senin o adamın yanına binmen lazım. Gene inecek adam.
Kilitledim.
Lan o ne, köpek mi bu? Uyutmaya mı götürüyoruz ya?
Kanka sen sür, inemez amına. 7:40. 2 dakikamız kaldı.
Hadi lan hadi lan. Çok büyük araba. Sesi kesildi bak, bir şey olmasın.
İyi misin lan?
Ben şimdi ona bir fren koyacağım, kendine gelecek o.
Abi bu nasıl bir müdahale bu arada ya?
Son 30 saniye.
Ben böyle bir müdahale görmedim kanka.
Hazır mısın?
Bitti.
Tam geldik. Geldik konumdayız. Ama adamı indiremedik. İlk vakamız Vefatinho Devaminho.
Bilsem koşmazdım amına.
Adam gitti kanka ya. Adam mı kaldı? Lan yüzüne su çalıyor.
Ha bak abi. Çalışıyor.
Kanka suyu verdi mi?
Yaradı işe yaradı.
Kanka adamın suratına 1,5 litrelik suyu döktü.
De mi yüzdürecek?
Döktü.
Dur kardeşim. Gelmiştir kanka kendine. Şanslıyız ki ilk hastamızın bilinci açıktı ve kendisini bindirebildik. Sıradakilerin ya olmazsa sedyelerimiz hazır. Sen olsan.
Ne yapardın programına hoş.
Sıradaki vakamıza geçiyorum. Yapma oğlum. Şarım senin lan.
Tamam.
Oğlum in aşağı. Bak Burak Yılmaz otobüs kavgasına döndürme. 112'den yeni mesajımız geldi. Adamı paket etmişler aga deyip konum atmış. Yakın bir yerde kronometreyi başlat. Konuma doğru ilerliyor. Biraz hızlı gideceğim bu hastayı da kaybetmemek için.
1,5 dakika oldu.
Sokaklar da çok dar, altımızdaki araba kocaman. Ama dediğim gibi deneyimim var. Daha önce minibüste kullandım. Kaptan sağ yap, sağ yap. Kaptan, kaptan sağ yap. Çok özür diliyorum, benim hatam, hemen halledin. Dönüp geliyor. Eyvallah. Oğlum gülmeyin, yol kaçırdık. O taraf diyordu, oraya nasıl geçeceğiz? Gene aynı yere gel.
Böyle boş boş geziyorsun, sonra yetişemiyorsun.
Ama keyifli kanka sürmesi.
Adamların ölmesi de mi keyifli? Allah Allah.
Rıza! Rıza ses ver, orada mısın?
Bibik kuşu gibi.
Burada bir yerde gösteriyor.
Şurası yatıyor işte, görmüyor musun?
O ne oğlum, onu nasıl yapma?
Gazino patronu cinayet
Hastaya niye gülüyoruz?
Beyefendi merhabalar.
Uzatma bebek yat aşağı Batu Flex'e.
Bu adam daha kurtulmaz. Kaldır şu adamı, daha kafaların patlama videosuna gideceğiz.
Oğlum ya.
Şey var değil mi içinde?
Yani efendim özür dilerim. Sana dedim.
Baba o ne, masturbation mı çaktı <laughs> ama sen? Onu nasıl anlayacağız biliyor musun? Aç gözü. Bilinç yok. Bilinç gitmiş abi. Baksana adam Undertaker'a dönmüş. Sedyeyi getir de bana.
Beni sikiyor bu amına koyayım ben kaç.
Abi ben şoförüm, orospu çocuğu, ben araba sürerim, sedye sürmem.
İşi bilmiyor ya amcık abi.
Bu adam ölürse bizim çocukluğumuz biter. Çantası da burada.
Bize payımızı vereceksin.
Mısın amına?
İstesek bunu da yapabiliriz ama biz yaşatma peşindeyiz. Bak geri koyuyorum cüzdanı adama.
Sen nesin?
Sizin içinizim sayılır.
Taner! Sedye nerede? Onu mu getir?
O video ne?
Sen nesin?
Sizin içinizim
Kanka şu videonun orijinalini acil bana bulun. Ben videonun orijinalini acil izlemem gerekiyor. Ben böyle bir şey görmedim.
Taner! Sedye nerede? Onu mu getir?
Lan yok muydu elle tutulan? Tut adamı.
Mahalledeki sokak köpeklerinin toplatılmasını
Nasıl kaldıracağız?
Kaldırsana kanka.
Gücüm yok.
La atın adamı şuraya.
Kanka niye buraya bıraktınız?
Bu inmiyor mu buraya? Nasıl böyle mi kaldıracağız?
Bismillah.
Oğlum vallahi düşmeyin. Buraya nasıl bindireceğiz? Lan rampamız mı var? Şu normal sediyi niye getirmedin sen?
Ben onu sörf tahtası sandım.
O bakan gözlerini sikeyim ben seni.
Al içeri al. Tutunma kanka, roller coaster mı bu amına? Efendim. Ben de seni.
Oğlum düzlesene.
Market sepeti gibi kaldırıyorum.
Öyle değil.
Lan ne yapıyorsun?
Bak.
Oğlum hayır hayır kırılır. Lan iktirince yani ben mi anladım?
Abi çeksene şuradan.
Adam çürüdü amına koyayım. Üç, 2, 1.
Oğlum.
Kanka şuranın da girmesi lazım.
Ne oluyor?
Diğer taraftan mı oluyor lan yoksa? Buradan açıldı çünkü kapanıyor herhalde.
Oğlum buradan
Çevir,
biraz da aşağı gitmiyor mu ya o?
Yok ben üçüncü vakaya
Kilit falan yok mu ya ona? Aa bak kilidine bassana az No, bu ne?
Senle çay içmeye gidilmez.
Attım da belki bir şey var.
Dur bakayım.
Sürüngen. Ne haber sürüngen?
İyiyim sahiden.
Sen nesin?
Sizin itinizim sahiden.
Havla.
Hav. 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 Hav.
Sürüngenimle parktayız.
Hav.
Dayı sana bir daha otobüste yani yol veren falan bir şey olursa onun amına koyarım ya. Ya çocuğum 2 dakika benim bacaklarım ağrıyor derseniz bir yer isterse şu yaptığın hareketlere bir bak ya.
Hav. Sahiden ne parktayız.
Abla da çok yani mutlu, anladın mı yani ona tasma taktığı için yani böyle çok büyük bir başarı gibi.
Adama bakalım.
Köle fetişi ne ya bu?
Tam böyle döndüm. <laughs> Yalnız geliyor mu?
Hayır kırılır kırılır.
İt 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 it.
Çek.
Yok yok.
Lan rezil etti bizi bu. Yok abi yok.
Ha böyle.
Arkadaşlar elimize yüzümüze bulaştırdık. Çok zor bir işlem. Bu arada adamı kaybettik. Süremiz doldu sanırım.
14 dakika olmuş kanka.
Geçmiş son vakaya gidiyoruz.
Allah kimseye yaşatmasın bu arada. Bunlar gibi amatörler.
Biz bu adamı omuzlayıp götürsek yetişirdik. Bunu duymamış olamaz.
Oldu zırt diye aldı.
Burayı başa koyacağım, rezil kepaze.
Tamam,
İkisi başarısızdı, artık tecrübemiz var. Üçüncü hasta yaşayacak.
Eyvah başladı bizim mesai.
<laughs> Ambulansa bak. Dans ediyor.
Soru sor. Ayran ambulans diye bir şey
Ethem bir dakika.
Duymadım.
Ayran ambulans.
Ethem bir saniye.
Ambulans.
Bir dakika Ethem.
Ayran ambulans diye bir şey yok.
Kanıtlayayım.
Durduk ayran ambulans bakıyoruz.
Göt deliğinize de girsin. Ayran ambulans.
Ya bunu yapanın aklından şüphe etmem. Güzel bir reklam ama senin aklını...
Peki Peki ambulans?
Tamam hadi. Bak ben seni çok idare ediyorum.
Ben sana söyleyeyim demedi deme.
O ne? Dur dur dur.
Anlam, ben yapamıyorum bu mesleği.
Beni buradan kurtar Tanrım.
20 dakika süremiz olacak ama o uzakta olduğundan dolayı gerçek ambulans şoförü sürecek. Trafiğe çıkıp kimseyi riske atamam. Boyuttan ziyade ambulans arabası. Ben de ambulans değilim. Biliyor olmanız lazım. Kaç senedir beraber değil miyiz? Kurban dedenim ben senin ya. Hemen gitmemiz gerekiyor. Haydi. Sadece hadi hadi diyoruz. Herkes patır patır düşüyor. Lan burada kırmızı bir tuş varmış. Bu ne?
Basma basma.
Ne olabilir ki baba?
Ek ambulans çağırıyor. Hadi basma.
Tam burada patlama efekti bekledin. Ama er sakallıyı deden sanmayacağım bu hayatta. <laughs> Akşam olduğu için mecbur ışıkları yaktık. Farkı bulamadık çünkü. Buradan U alabilir miyim ya?
Alırsın alırsın, bir şey yok ya.
Emin misin?
Alırsın. Bu arada bu videoda ambulansların ne kadar trafikte zorluk çektiğini gördük.
350 metre
Görmedin mi abi?
Sen ne anlatıyorsun sabahtan?
Tamamdır Bekir'im.
Videoyu sen çekmiyormuş gibi davranıyorsun.
Orospu gibi davranma.
Burada duruyoruz, yeni şoföre veriyoruz.
Allah Allah, Allah Allah.
Ben de bekliyorum. Bunlar kim oğlum? Lucifer buraya gibi geliyorlar ama.
Kardeşlerim bacaklarıma bırakır
Bu olmuş mu? Biz takamadık gibi ama abi giderken düşmeyeyim yeter.
Sabitlemem lazım size.
Tutunurum ben.
Emin misin?
Eminim eminim. Çok mu hızlı sürüyor?
Ya nasıl kullan dersen bana.
Gerçek vakaya gidiyormuş gibi görebilir miyiz? Sireni açmıyoruz ama gerçek vakaya gidebildiğin kadar. Oğlum böyle toplandınız, milletle bir şey var sancak ambulansın vakasına ya.
Mertcan öldü mü?
Lan biz ne yapıyoruz ya?
Vereyim sana oksijen oksijen.
Ne?
Çek. Oo.
Biz burada uzanacağız biraz. Siz de ön tarafta Bekir'le izleyeceksiniz. Gerçek bir profesyonel. Bu araba bu kadar hızlı gitmemeli ama. Luna Park aleti gibi. Eyo, my best friend is son of a bitch.
Adam harbiden fena sürüyor yalnız ha.
Konsol oyun gibi. Buradaki hasta da görüyor kaçta gittiğimizi, görüyor musun? Benim tansiyonumu niye ölçmedin? Sen üstüme düşme. Kanka fırlayacağım diye çok korkuyorum. Tansiyon ölçümüne bak.
21.
Ne?
Yani 21'de durdu.
21 miymiş?
Ne bileyim anlamadım.
21 iyi bir tansiyon.
Oğlum şu arka taraf gerçekten dünyanın en kötü hislerinden biri olabilir. O zamanlar kaç sene geçti üzerinden? 17 yaşında mıyım? 18 yaşında mıyım? Beni Susurluk'tan Balıkesir'e sevk ediyorlar. Ambulansın arkasındayım. Kanka adam bir basmaya başladı. Zaten kalbim kötü. Amına koyayım bir sallanıyordu arkası var ya. Bak ruh gibi gittim geldim yani. Hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Tıpçılar bir yazıp.
Allah kimseye göstermesin diyorum yani.
<clears throat> Şundan vurmadık ya. Yeşil yol gibi olmuyor. 10 dakikada geldik bu kocaman arabaya.
Böyle mi gidiyorsun? Alsana eline sedye medye.
Merhabalar. Lan sedye alsana bir tane küçük. Abi siz neyle taşıyorsunuz insanları böyle mesela binadan indirirken?
Ha, bu ya diyor arabada ne var ne yok getiriyor. Bunu diyorum ya, o maymunlar da bununla taşıyor. Gel gel gel. Hızlı abi. Oturmak istersen otur abi. Bununla nasıl götüreceğiz o adamı ben hiç bilmiyorum.
Adam ölüyor, adam ölüyor.
Pardon ablacığım. Kanka kapı açık. Kapı açık gel.
Hayır orası benim evim. 57 orası değil yavrucuğum, orası 53.
Tamam tamam. Olay ne?
Düştü öldüm bilmiyorum.
Adama ne olmuş?
Oğlum adam.
Adama ne olmuş? Adamla ne olmuş?
Kanka böyle bir ambulans mı var ya?
Kadının evi oraya dalıyor. Kardeşim iyi misin sen?
Kanka bu gel hastayı böyle yapmak.
Aşağıdan çok bakma, zor giydirdim kıyafeti.
Adamda bilinç olsa bu adam gözü aç. Amına koyayım gitmiş.
Dur dur
Kanka çok büyük adam. Kardeşim sen iyi gibisin aslında. <laughs> Niye böyle yapıyorsun? Oo, Ronaldo sevinci çattı. Caner sırtla gel bu be.
Ananın amını sırtla. Kanka ne yapıyorsun?
Mardin'deki sultan gibi. <laughs> Çok uzun, bunu nasıl alacağız? Kapıdan nasıl geçiyor? Haydi bu be
Haydır haydır. Hayderin yaylaları, hayderin ya.
4 kişiye gelse bu adam alıp oraya sağlıklı otur, kafayı gözünü vurur. Aynen aynen yenge.
Korsan ambulansı mı aradın?
Neler oluyor Mithat?
Abla dur canımızı sıkma, <laughs> iki tane hasta kaybetmişim ben.
Ne?
Getirme tamam. Getir kafasının altına koy.
Bir şey söyleyeceğim, oradan nasıl çıktı?
Ben okey sayarım, buraya kadar getirip bu adamı oturttuysak gerisine gerek yok. Kalkabilirsin Cem. Öpüyorum Cemo, çok teşekkür ederiz bayıldığın için.
Bak yaptığına bak. Hani bu adam hastaydı?
Ne yaptı? Gene şeyini açtı değil mi?
Şeyini açtı.
O adam da 2012'den beri de o. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım Osman Aga geldi. Böyle zor bir meslek denemek istedik ve zorluğunun kat kat fazla olduğunu gördük göründüğünden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bir düşünceniz varsa onu da yoruma yazın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.
Yavrum orası benim evim.
Asansörler niye çalışmıyor? Ben 7 kat inemem.
Ben de ya inemeyiz zaten. İnemem değil.
Neden? Başka bir asansör yok mu? Güvenliği aramasın. Asabi güvenlik falan gelir. Hangisi geldi şimdi ben anlamadım.
Bu mu gelecek?
O kim oğlum? Onlar kim ya?
Yok düşmezsiniz.
E bu da geldi.
Tamam.
Emin misin?
Eminim.
Düşmeyiz.
Ya yukarı çıkıyoruz, bassanıza sıfıra mı?
Lan niye yukarı çıkıyor? İnsanların borçlarını buraya yazıp rencide mi ediyor?
Siz gelirken fren miren çaldık dayı, emniyet şeridine girdik.
Duyduk biz onu. Niye biz de arabadaydık.
İstanbul'un en güzel kızları. Neredesiniz?
Neredesiniz? Aa. Abi güzeldi ya video. Harbi söylüyorum güzeldi video yani. Sardı beni. Eline koluna sağlık kardeşim benim.